Yasemin, unutmayalım da Sitare'ye söyleyelim. Bizim kutlamaları artık Ercips alsın.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bizim ajanstakiler bunu ağızlarına sürmez.
Yasemin'cim ne diyorsun?
Yasemin Hanım, yıkama yağlama yapmayın dedik ama yıkıp geçin de demedik.
Gerçekçi olalım dediniz Metin Bey. Kusura bakmayın, çok açık bir şey soracağım. Bizim size para kazandırmamızı mı istiyorsunuz, yoksa malınızı pohpohlamamızı mı? Soruyorum yani, ikisini de gayet iyi yapabiliriz.
Para kazandırmanızı tabii ki.
O zaman bunu kime satacağınızı da biliyorsunuzdur. Bu çalışanlar için bir cips. Piyasanın en ucuzu, öyle değil mi?
Öyle. Yani biz övünüyoruz fiyatımızla.
Övünün tabii, ne güzel de. Ama bizim ajanstaki züppelere bunu yedirmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Bizimkiler en pahalı olanı yerler. Ucuzluk onlar için itici demektir yani. Lüks marketlere girmeyi de hayal etmeyin hiç.
Giremiyoruz zaten.
Şimdi bakın, eğer bizimle çalışırsanız biz düşük ve orta gelirli insanları hedef alacağız. Yani ev kadınlarını, tarım işçilerini, sonra neydi? Devlet okulunda okuyan öğrencileri. İnşaat işçileri dinlenirken bu cipsi yiyecek. Kasabalarda kadınlar bunu ikram edecek. Ne diyorsunuz?
Konkur yalan oldu Çiğdem. Söyle diğer ajanslara, iptal ettik. Vallahi ben size hayran oldum Yasemin Hanım. Fethettiniz beni. Su yok mu? Ağzım kurudu heyecandan.
Ya vallahi bana da söyle.
Su, su, çabuk.